Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesin yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, bugün sizlerle çok önemli bir şirketi konuşacağız. Halka arz fiyatın altında kalan, müthiş potansiyeli olan bir şirket ve kurumsalların artık yavaş yavaş toplamaya başladığı bir şirket arkadaşlar. Bunu sizlerle konuşacağız. Şimdi Fintables'te ilk önce Fintables'i açmak istedim. Katılım endeksinde uygun bir şirket. Şöyle baktığım zaman, takaslarına baktığım zaman ilk önce takasları göstereyim arkadaşlar. Sonra grafikte sizlere göstereceğim. Tabii biraz merak edin. Hemen kanaldan çıkmayın diye yapıyorum bunu. Biraz merak edin. Evet. Bakın burada kurumsallar ne zamandan beri almaya başlamış bu hisseyi? 28 Ekim'den beri almaya başlamış. En son bakın burada 23 Eylül'de %5'e kadar bir alım vardı. Kurumsalın elindeydi. Sonra bir satış gerçekleşti. Artık dibi gördü. 1.5'a kadar düştü. Ve şimdi tekrardan 5'e doğru gidiyor. Yani yavaş yavaş kurumsal toplama başlıyor. Burada bireysel satarken kurumsal topluyor. Zaten çok az bir lotu olan bir şirket. Bakın çok az bir lotu olan bir şirket. Ve şöyle baktığımız zaman bu şirket hangisi arkadaşlar? Bor Şeker. Şimdi Bor Şeker'e şöyle bakacağız. Karnesine bakacağız. Özet raporuna bakalım şöyle ilk önce. Bilanço gelmiş mi? Bilanço gelmemiş. Son bilanço çok böyle iç açıcı değil. Evet. Yeni halka arz olduğu için halka arz fiyatının da altında. Çok çok altında. Ve şu anda potansiyel olarak zaten 36 TL'ye kadar bir potansiyeli var. Şu an şirketimiz 24 TL'de ve 36'ya gitmesi için çok çok güzel bir noktada. Yani burada baktığın zaman ilk etapta %35'lik bir potansiyeli var. Bu da güzel bir kar arkadaşlar. Yani borsa gitse de gitmese de bu şirket yukarı doğru gidecek. Eğer ki tabii ki bilanço çok iyi gelirse bu şirket zaten borçlu olmayan bir şirket. 6-4 Fintablesi karnesine baktığım zaman Bor Şeker'in bir de büyümesi 6'da 1. Evet, büyümesi çok kötü. Karlılığı da 6'da 1. Yani daha bebek bir şirket diyebiliriz. Şimdi hemen gelin biraz grafikten de bakalım. Grafikte bizlere ne diyor? Şimdi grafikte baktığımız zaman Bor Şeker daha yeni hareket başlıyor. Kurumsalın niye topladığını oradan anlayacağız. Bakın 28'in toplama başlamışlar. Zaten 28'in de hisse kaç liraymış arkadaşlar? 23 liraymış ve bugün 24.80 düşmüş. Yani çıkmış. Demek ki hisse 23 lira topladılar. Yani burada bir toplama var. 23 ile tamam mı? 26 arasında bir toplama var. Bu konsolide olmuş bir şekilde bakın. Aşağı yukarı hisse Temmuz ayından beri bu seviyeler 23 fiyatlarında. En son bakın 26'ya gitti. Tekrar 23'e geldi. Sonra tekrar burada 26'ya doğru gidiyor. Eğer burada 26 düşen kırılırsa ilk etapta gideceği yer 30 bandı. Zaten şirketin halka arz fiyatı burada 29'lar arkadaşlar. Yani burada halka arz fiyatından çok çok az bir nokta kalmış. Benim için eğer 30 geçilirse kısa vadede 36 bandına kadar bir potansiyel var bu şirkette. Yani şöyle baktığımız zaman ne kadar bir potansiyeli var? Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Şöyle fiyat aralığına baktığımız zaman buradan alındığı zaman takdirde %45'lik bir müthiş bir potansiyel var. Tabii ki ileride 55'e gidebilir. O da bilançonun iyi gelmesiyle ama şu anda ben kısa vadede sizlere bu hisseyi söylemek istedim. Neden? Çünkü kurumsalın artık bu şirketi 23 bandında almaya başladı. Yani maliyetler 23, 24, 21 bu aralar. Yani burada alan kurumlar herhalde 24'te 26'da satacak değiller arkadaşlar. Bence 36'ya kadar götürecekler buradan. Güzel bir karla, %45'lik güzel bir karla. Hatta kurumlar zaten %45 değil, kurumlar %50'lik bir kar yapacaklar ama siz alırsanız buradan %45'lik bir kar yapacaksınız. Ama dediğim gibi şöyle günlükte bakmayacağız buna. Bir günlükte kalmış. Birazdan zaten onu ben size dolar bazlı göstereceğim. Dolar bazlı ne kadar ucuz olduğunu göreceğiz. Şimdi bakın şirket bir ara burada 25'leri görmüş kısa zamanda 5 Kasım'da. Zaten 28'ini aldıktan sonra bakın 23 bandında alanlar Kasım'a kadar bakın 25'i göstermişler. Sonra tekrar aşağı doğru çekmişler hisseyi. Sonra bir daha yukarı doğru çıkarmışlar. Yani burada dediğim gibi bizim için önemli nokta 26 bandı. Burada bakın burada hacimler de artmaya başlamış. 7 Kasım'dan beri hacimler artmaya başlamış. Yani hissede yukarı doğru bir hareketlilik olacağını buradan da görebiliriz. Şimdi şöyle küçültelim ekranı. Biraz daha küçültelim. Şöyle baktığımız zaman hissemizin eğer 26 bandı geçirse zaten 30'a kadar, daha sonrası 36'ya kadar bir hareket olacak. Zaten şirket yani 29 lirada halka arz olmuş bir şirket ve şu anda çok çok dibin dibinde diyebiliriz. Şimdi hemen dolar bazlı bir bakalım. Dolar bazlı bize ne gösteriyor arkadaşlar? Dolar bazlı da şirketin dip noktada olduğunu görüyoruz. Dolar bazlı bize 0.64 dolar yani sentten çok önemli bir direncimiz var. 0.52 ile 0.64'e sıkışmış durumda. Yani daha önce tabii burayı görmüş, evet 0.48 görmüş ama biz 0.52'den baz alıyoruz. 0.52'yi 0.64 baz alıyoruz. Buralara sıkışmış durumda. Zaten halka arz fiyatı 1 dolara tekabül ediyor. Yani halka arz fiyatı hemen hemen ne zaman halka arz olmuş? Yani şurada baktığımız zaman ona bakacağız. Ne zaman olduğuna. Yani şöyle baktığımız zaman burada da bize 1 dolara kadar bir potansiyelin olduğunu gösteriyor. Yani dolar bazlı bize şirketin ucuz olduğunu gösteriyor. Dolar bazlı bakın burada %58'lik bir kar potansiyeli var. Yani TL bazlı %45, dolar bazlı %57.
Yani 1 dolara kadar gitme potansiyeli var. Yani baktığın zaman burada 42 liraya kadar gitme potansiyeli olan bir şirketten bahsediyoruz. Yani kurumlar niye topluyor arkadaşlar? Bunun için söyledim. Kurumlar hisseyi topluyorlar. Siz de ben de burada fırsatı gördüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Gelin bugün takaslarına bakalım mesela. Bugün kimler almış? Ak Yatırım almış 225 bin lot. Yapı Kredi almış 200 bin lot. 180 bin lot BOFA almış. 460 bin lot da diğer almış. Diğer bu çok almış ama karşısında da satış var. 446 bin nerede satış yapmış. Şimdi baktığımız zaman burada bir dengeli bir alım satım var. Ama ben bor şekerde artık yukarı doğru yükselişlerin geleceğini ve buralar çok güzel alım fırsatları olduğunu, yani 23 ile bakın burada hemen TL bazda yine gidelim. Yani burada 23 bandının altında gelmediği sürece, bakın 23 bizim çok önemli nokta arkadaşlar. 23 bandının altına düşmediği sürece takibe devam edeceğiz. Yani çok böyle gün içinde belki 21.50'lere kadar düşürebilirler. Ona bir şey diyemem ama 23'ün altında gelmediği sürece bu şirkette yukarı doğru yönlülük hızlanacaktır. Eğer 26 geçilirse hızlı bir şekilde 30 ve daha sonra 36 bandı ilk etapta TL bazlı 36 bandına kadar yükseleceğini düşünüyorum. %45'lik dolar bazlı baktığımız zaman dolar bazlı en az 1 dolara kadar gideceğini ben düşünüyorum bor şekerin sevgili dostlar. Yani TL bazlı %45, dolar bazlı hemen hemen %60'a yakın bir kar potansiyeli var. Bu şirketi yakından takip edeceğim. Tabii ki sizlerden ricam arkadaşlar kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız sevgili dostlar. Ne kadar çok abone, ne kadar çok bildirim açarsanız ve beğeni ve yorum atarsanız sevgili dostlar kanalıma çok çok destek sağlamış olacaksınız. Ve sizlerden ricam yıl sonuna kadar bu kanalda abone sayımızı arttıralım. Bir de arkadaşlar YouTube'un bir algoritması var. IP puanı diye. IP puanını da verirseniz çok çok sevinirim sevgili dostlar. Tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Herkese bol kazançlar. İyi akşamlar.